Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İletişim'den herkese selamlar. iPhone'dan Android'e nasıl bilgileri aktarılır size onu göstereceğim. Bir konuda insanlarımızın yaptığı problemlerden biri, iPhone'umdan nasıl Android'e bilgilerimi aktaracağım hiçbir fikrim yok diyenlere bu video yüzde yüz detaylı bir şekilde anlatacağım size arkadaşlar. İlk öncelikle cihazınız hiçbir şekilde kurulum yapmamanız gerekiyor. Kurulum yapmadan önce bu videoya kesinlikle bakmanız gerekiyor. Dikkatle. İlk öncelikle cihazlarımızı Wi-Fi bağlıyoruz. Evet, şu an Wi-Fi'ye bağlandık arkadaşlar. Android cihazımızda, Android dediğim cihaz da şu Xiaomi Note on dört serisi. Şöyle bir menü geldi karşımıza. Başka bir cihaz kullanarak kurma diyor. Android cihaz veya iPhone cihaz, iPad. iPhone veya iPad diyoruz. Sim kartı takılı değil. Wi-Fi'ye bağlamamız gerekiyor. Size dediğim gibi. <clears throat> Wi-Fi moduna bağladık. İleri diyoruz. Telefonumuz hazırlanıyor. Birkaç dakika sürebilir diyor. Bekliyoruz. Bunun için yapmanız gereken arkadaşlar, yanınızda Type-C ve Lightning girişli bir kablo bulunmanız. Böyle bir kablo bulundurursunuz, İşiniz daha da rahatlayacak. Wi-Fi bolu da yapabilirsiniz ama kablo ile aktarım yaparsanız daha sağlıklı bir aktarım olur. Şu an herhangi bir hesabım yok. Çünkü cihaz müşterinin olduğu için. İleri diyorum. Kablomu Type-C girişine, Android cihazıma, diğer Lightning giriş kablomu da iPhone bölümüne takmış bulunmaktayım. Biraz bekleyeceğim çünkü bu bilgisayara güvenilsin mi? Evet dedik. Bağlantı kuruldu. iPhone ve Android cihazınıza Kopyalama hazırlanıyor diyor. Kalan süre hesaplanıyor. Evet. Kişiler, fotoğraflar, videolar, mesajlar ve cihaz ayarları. Bu şekilde arkadaşlar verilerin hepsi kopyalanıyor. İleri dedik. Ekran şifresi falan istiyor musunuz? Bir dakika diyor. Evet. Kopyalama işlemi devam ediyor. Cihazını bağlı ve açık tutun diyor. Kalan süre hesaplaması yapılacak. Daha sonra işte burada on beş dakika veya ne bileyim bir saat falan der. Tabi bu Wi-Fi hızına da bağlı arkadaşlar. Ve böylelikle bittikten sonra işlemimizi sonlandıracağız. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınıza takılan herhangi bir soru ve düşüncede dediğim gibi yorum kısmında veya yedi yirmi dört bizimle iletişime geçebilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.